Samsun yolculuğu devletin hazırladığı bir operasyondur.
Yani bir
Çok ciddi bir operasyon.
Kurtuluş Hareketi.
Bir kurmay operasyonu.
Evet.
Ve en ince ayrıntısına kadar günler öncesinden hazırlanmış. Bütün detaylar belirlenmiş ve adım adım uygulanmıştır. Hep bizde söylenen işte gizli olarak yola çıktı, habersiz. Bu böyle bir şey yok. Efendim 30 Nisan 1919'da Mustafa Kemal Paşa'nın 9. Ordu Kıtaatı Müfettişliğine tayini hakkında kararname çıkar. İmzalayanlar Harbiye Nazırı Şakir Paşa, Sadrazam Damat Ferit Paşa ve Sultan Vahdettin. Ve bu kararname şu televizyonlarda görünmedi hiç şimdiye kadar. Bu şey işte 5 Mayıs 1919'daki resmi gazete. Tayin kararı.
Şeylerini gösterelim isterseniz ekrana.
O tarafa değil. Bu tayin kararı. 14 Mayıs'ta affedersiniz şurada işte şeyler yanında götüreceği herkesi listeyi yani 23 subay 25 er. Er ve subay. Listeler şunlar.
Toplam 48 kişi.
48 kişi.
5 tane, 6 tane at,
6 tane at var. 6 tane at var, 3 tane otomobil.
3 tane otomobil.
Şunlar. Yani gidecek olanların listesi fakat o sırada Karadeniz'de işgal altında.
Yani İstanbul'dan Samsun'a gitmek için işgal kuvvetlerinin ya İngiliz ya İtalyan ya Fransız birinden vize almak.
İngiliz donanması. İngilizlerden vize alacak. Şu. Karadeniz İngiliz. İngiliz donanması var.
Karadeniz İngiliz mi?
İngiliz. Efendim işte şu vize. Bu yayınlandı defalarca ama atlara bile vize alınmış. Bunlar er, erbaş, astsubay listesi. Çünkü hizmet erbabı şeyi de var yanlarında. Onların şeyleri, vizaları. Bu da bu tarihte herhalde tek atlar için alınan vize.
Çok enteresan.
Altı saddled horse. Eğerli at.
6 tane eğerli ata da vize alınmış.
6 tane eğerli atın vizası var.